Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun deniyoruz. Sürekli de görüyordum. 10 TL de para verdim buna. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir evlat ediniyor bu fırlamayı. Evlat edinelim. Klaus. Ha, eve geldim. Liv ile eğlendiniz mi siz bu? Çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Liv kim zar? Ormanda harika ürpertici görüntülü bir ağaç kütüğü bulduk. Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Bunu defineciler duymasın, kazmaya giderler. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine de hazinemizi koruduk. Yok, ben dinlemeyeceğim. Bu hayal ürünü anlatıyor. Ama bunu görmelisin. Sana bir hediye mi vermiş? Çok hızlı olacağım. Bir de hemen açmak istiyor. Öyle bir dünya mı var? Mektubumuza bakalım. Mahalle konseyi demiş. Çiçeklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Galiba ya ben bunu yanlış okuyorum. Kedinin sahibinin artık onu içeride tutmasını talep ediyoruz. Bu kedi mi, keçi mi? Kedi çiçek yiyormuş. Garip bir fantazi. Neyse, gazeteyi de atak, bu da önemli değildir. Bu da ne? Ah, yetişkin şeyleri diyor. Sen çalışma odasına mı gidiyorsun değil mi? Bir de bunu yıkayacak. Bunun istekleri bitmez şimdi. Gel bakalım lan. Nereden yıkayacak seni ki? Şuradan küvete item yok mu? <laughs> Ben bu oyunu pek anlamadım da neyse. Buna nereden kıyafet giydirecek ben ona? Ha, küvete tıklayınca geçiyormuş. Biraz şampuan mampuan dökek buna. Küvete tıkladık, tamam. Çimdin sen, yeterli. Yok, daha çimmemiş. Bunu iyi bir çimdirecek ha. Buradaymış, süngerle iyi bir çimdiriyor bunu. Parladı resmen, biraz daha cilalayayım. Daha fazla parlamıyor. Yemek vakti geldi mi? Bu tam bir beleşçi. Banyo yaptır, yemeğe götür. Gel bakalım yemeğe. Otur otur. Ha. Bir de biz yediriyor lan buna. Al.
İki kaşık daha ye. Tamam, seni yatağa götürek. Aha, ayıcıklı olan yerde burada yatakmış. Hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım, çok heyecanlıyım diyor. Liv doğum günüme tam 3 tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım diyor. Ben nereden bileyim? Sen ne de güzel hediyeler alacaksın, merak etme demiş. 3 hediyemi bu görünüşe Liv masal anlatmayı sev. Elimizdeki olanlar için şükredeceğim. Burası Türkiye. Burası Almanya değil. Evet, tabii ki de dedi. Neyse artık uyu. Yatsı var, yarın olacak şimdi. Toplandığınız mektuplar, belgeler ve resimler çalışma odasında bulunabilir diyor. Bir bakalım. Bu neymiş? Bu okunmuyor zaten, geç. İyice mi açacak bunu ya? Haberlerde ulusal yumurta üretimi düşüyor. Üst üste ikinci haftada icraat pazarı için yeterli yumurta yok. Her Norveçli yetkililerden bu temel öğeyi ihraç etmeyi bırakıp çok saçma haberler var. Neyse biz onu geçek. Aynen. Biz bunu uyandırak artık. Bu çok yattı. 17 ha, şimdi geçebildik. 18 Ağustos. Günaydın diyor. Yıkama. Klaus yüzünü yıkayarak uyandır ve banyosuna gidin bu. Bu hızlıdır ve zamanla mal olmaz diyor. Neyse yıkayak. Ecnebi gezme. Şununla herhalde ha. Gene parladı çocuk. Nefes kesilerek bugün benim doğum günüm vesaire, bütün gece zar zor uyudum. İt gibi yattım. Artık 7 yaşındayım. 7 farklı görünür müyüm? Saçmalama, bir gecede değişmezsin. Gerçekleri yüzüne vuracağım. Lee bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu. Ben böyle oyun oynarsam yakında okumayı çok hızlı şey yapacağım. Unutmuştu okumayı da. Gidip bakabilir miyiz? Bakak bakalım sana ne mektubu gelmiş. Buradan Liv, doğum günün kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın Liv. Dün bir trole dokundum. Bunlar hayal aleminde yaşıyorlar. Neyse, Liv bir mektup geldi Liv'den. Tamam, nefes kesilerek bir troll görmüş. Yalancıyı sikmiyorlar ya 1940'ta ne troll oğlum? Hı? Al şimdi aç bakayım. Top vermişler. Klaus ile oynamak bir zaman birimine mal olur diyor. Ya sen topu niye diyeceğim, boş ver. Tek başına oynarsın. Sen bunu yaparsın, sen git oyna. Peki şimdi ne yapıyoruz? Gününüzü nasıl geçirdiğinize karar verin. 4 zaman dilimine vesaire vesaire vesaire. Çocuklarla ilgilenin diyor. Yani bu fırlamaya bakacak. Gel ben buna nereden bakacak? Bunu gene bir besleyek. İt gibi yedi. Şuraya geçecek. Bir de bunu yesin. Al. Bir de şuraya geçecek. Burada ne var? Boş. İki tane yemek çeşidi varmış. Geri yat. Yat bana. Yatıracağım seni. Cık, yatmıyor. İlla bizi top oynamaya götürecek bu ibne. Bir de evin içinde top oynuyor. Uslu bir çocuk olursam belki bir tane yapabilirik. Ha, aferin sana. Pencereye dokunduk mu? Burası neymiş? Bakkalmış. Paramız da gidiyor. Al sana bir de yumurta. Tamam, hepsini sömürdük marketin.
Ben üzgünüm, su birikintisinde oynuyordum ve üstüm kirlendi. Vay fırlama. Gömleğimin tamamı ıslak ve kirli. Kıyafet değiştirek. Nerede? Ha, şuradan. Al sana yeni cıcık veriyorum. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol. Sürekli kıyafet değiştiremek. Pastayı yapma vakti gelmedi mi diyor. Gel bana pasta yapacak şimdi. Al sen ye bunu. Çok eğlenceliydi. He. Bir de bu paketi açıp bana pakette ne varmış? Nefes kesilerek bana bir hediye almışsın. Ben hediye almadım amına. Rica ederim. Artık ne zaman istersem çizeceğim, hatta belki de. Tamam, devam edelim. Eleman resim yapıyor arkadaşlar. Gökyüzü damağı çizmiş, aynı bizim çocukluğumuzdaki çizdiğimiz gibi. Tamam, videoyu sonlandırıyorum. Bu kadar oyun yeter, zaten sıkıldım. Bunu biz bir yatırak da öyle yat çıkayım oyundan. Yatma vakti, yat zıbar. Tamam. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu da eğlenceliydi diyor. Neresi eğlenceliyse ben sevmedim bu oyunu. İyi geceler. Beğenip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle değişik videolar da atacağım arada.